BeyazidiBestami Hazretlerinin bir arkadaşı varmış. Mahalle arkadaşı. Hunnav isminde bir papaz. Alim. BeyazidiBestami seksen yaşında, bu da yaşına gelmiş. Daha bir gün görmüş BeyazidiBestami, merhaba merhaba. Ya Bastam demiş, ben İslam olacağım demiş. yetmiş senelik arkadaşı ama Hristiyan. <clears throat> Hazreti Bestami demiş ki peki oldu. Git abdest al, gusül et. Ha şahit ol demiş. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü demiş. Şey, baba sarıldı. Arapça biliyor babası. Her dini biliyor. İslam oldu. BeyazidiBestami elbiselerini yırtmaya başlamış. Saçlarını sırtmaya. Ya Bastam ne oldun demiş. Ya Hunnas demiş, sen demiş Hristiyandın, ben yetmiş senelik Müslümanım demiş. Bir anda benimle beraber oldun demiş. Nasıl olmaz? Bir anda benimle beraber oldun. Bütün küfrü gidin. Sende yetmiş bin tane la ilahe illallah var. Belki ömründe söylememişsin o kadar. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demiş elmiş. Resulullah mübarek elini öpmüş. Resulullah da şöyle kulaklarından tutmuş. Şöyle bir sıvamış. Bembeyaz olmuş. Bunu bütün oradaki sahabe-i kiram söyledi ki, sahabe-i kiramın hadis, mervi hadislerindendir bu. Haşa sümme haşa, sümme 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 haşa, sahabe yalan. Adam binmiş şeyine, devesine, kırbayına. Kendi kabilesine yanaşmış. Efendisi uzaktan görmüş, ulan bizim deve ama demiş, üstündeki beyaz bir adam, bu kim? Acaba benim kölemi öldürdüler mi demiş. Yanaşmış. Demiş sen bu deveyi nereden aldın? Efendi demiş ben senin kölen. Ulan geç nasıl köle olursun sen siyahtın demiş. Yok efendim böyleydi. Hayır demiş. Telefon nerede benim diyor. Efendi demiş ben senin kırk senedir kölenim. Aha anlatayım. kırk sene evvel şuydu. otuz dokuz sene evvel buydu. yirmi sekiz, otuz sekiz sene bütün seneleri anlatmış. Bütün mahremiyetini anlatmış. Bakmış hakikaten kendi köle. E nasıl oldun böyle? Böyle demiş, böyle, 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 böyle bir hadise oldu tabii. Adam ömrünün sonunda beyaz olmuş. Bütün kabile La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demiş. Hepsi demiş.
Hepsi içtiler suyu kırbadan. Gökyüzündeki bulutlar bile bundan şaşırdı, ne oldu? Bunu kim görmüştür dünyada? Bir kırbadan bir cehennem ateşi söndü. Bir kırbadan bu kadar kırbalar dolu. Kölenin o bağırması bir vesileden ibaret. Hakikati örten bir şeyden başka bir şey. Su kaynayınca buhar olur azizler. Havaya çıkar, havadaki buhar soğuyunca da su olur. Doğrusu şu: yaratılış ve hikmetlerden hariç olarak sebepsiz, illetsiz, yokluktan sular coşturur Cenab-ı Peygamber Allah'ın izniyle. Onun için su ve toprak Hazreti Adem babamızın yoğrulduğu nesne, değil mi? Senin de benim. O halde sen beysin, ben efendiyim, sen şusun, ben busun, ne diye birbirimize gireriz? Bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ahireti teşrif ettikleri zaman EbuBekir Hazretleri bilirsiniz ilk imamete geçti. Medine'yi teşrif edenler var da içinizde Resulullah'ın mübarek minberleri orada. Üç basamak. Hazreti EbuBekir iki basamağa çıktı. Üçüncü basamağa çıkmadı. İkinci basamağa kadar çıktı. Üç basamak ya. Şurası üç basamak. Bir, iki, üç. Resulullah Efendimiz benzetmek gibi olmasın, benim oturduğum yerde oturarak hutbeyi okurmuş. Resulullah teşrif ettikten sonra ahireti EbuBekir hürmeten buraya çıkmamış. İkinci basamak. Ondan sonra Ömer EbuBekir'e hürmeten ikinci basamakta oturmamış, üçüncü basamakta oturmuş.
Hazreti Osman olmuş Zinnûreyn mübarek insan. O haya makamında kabul edilecektir. Hadisi peygamberi vardır huzur-u ilahi. Haya makamı şu. Herkes mekandan ve cehetten, cihetten münezzeh olan ahirette Allah'ın huzurundan resmi geçit yapacak. Gidecek, sual sorulacak, cevap verilecek, gidecek. Hazreti Osman gittiği gibi ne sual sorulacak ne bir şey. Başı önünde sağa dönüp doğrudan doğruya makamı alacak. Bir defa edep yerine bakmamıştırlar kendileri. Şimdiki insanlar ayna karşısında edebi de değil, röntgenden içini. E ne olmuş ya, o edep değil. Ben çıplak gezerim. Peki hani Allah her yerde hazır ve nazırdı oğlum. Ayşe validemiz ayağını örtüyor. İslam hamama girerken edep yerini peştemallar. Bu başka şey. Fevka surla tahtarlık. Hazreti Osman yani yukarıdaki basamağı. Ya Osman nereye oturdun sen demiş. EbuBekir oturmadı. Ömer oturmadı. Demiş ki EbuBekir'in yerine otursam bana diyecekler ki EbuBekir'e benzetiyorsun sen. Hazreti Ömer'in yerine otursam bu adam da Hazreti Ömer'e benzetiyor kendini derler. Peygamberin yerine oturdum. Ben ona benzemem ki demiş, kimse benzetemez ona demiş. Onun için korunmak için büyüğün yanında otur oğlum. Dalgavukların yanında değil. Dalgavuk zaten bir insanın boş tarafı olursa o tarafını dolduran adama der. Doğru adamın dalgavuğu yoktur. Boş tarafı bir insanın olursa oraya bir dalgavuk. Ahmet'in yerine çıktım demiş. Peygambere benzememe imkanı olmadığından orada oturdum demiş Hazreti Ömer.